Evet, Tarsus'un İnegölspor mücadelesi başladı. Volkan uzun gönderdi Artun. Artun Akçak'ın pası Alperen Pak. Alperen iyi gitti. Alperen! Nereye çarptı, avuta gitti top. Oyun sürüyor. 53 numara oyuncu Niyazi Batuhan'la buluşturdu. Tehlike var. Evet, offside var mıydı yok muydu? Tartışmaya açık bir pozisyon ama Mertcan önledi bu pozisyonu, direğe de çarptı top. Şimdi sağ tarafa doğru iyi bir top geldi. Sefa gitti. Sefa ortası güzel. Tehlike. Penaltı var mı yok mu? Out verdi hakem. Alperen. Uğur'a doğru. Uğur iyi sıyrıldı. Pası Sefa. Sefa yerde kaldı. Serbest atış. Tarsus'un Seyit Bay Gündüz topun başında. Bakalım direkt kaleye mi vuracak? Orta. Volkan dokunamadı. Direğe de yaladı top. Out'a gitti. Maçın ikinci önemli hataydı. Maçın ikinci yarısı başladı. İlk yarı dengeli bir maç oldu. Tarsus'un İnegölspor ilk yarı 0-0 kapandı. Orada bir pozisyon İnegöl adına, tehlike, gol geldi. Kabir hata. Kaptan golü attı ve 1-0 öne geçirdi takımını. Tugay. Pası, gol pozisyonu.
Bir tane gol attı abi.
Bayrağı kalktı. Niyazi Batuhan savunmada. İçeri orta, tehlike! Büyük tehlike büyük ama Artun gol olmadı. Korner diyor hakem. Sağ Sefa'ya doğru bir top. Sefa şimdi aldı. Ortası. Uğur tekrar Sefa. Gol mü geliyor? Olmadı. Ortası ön direk. Gol pozisyonu. Yerde top. Penaltı beklentisi var. Şimdi Ahmet Ömer. İçeri orta, iyi orta. Borutlu. Sefa. Sefa aldı soluna. İyi orta yine. Korner. Ömer Faruk. Ömer Faruk'un ortası. Niyazi Batuhan yetişti. Şimdi Bahadır. Bahadır. Tehlike var Bahadır. Ahmet Furkan önledi bu kez. Oyun sürüyor. Bir şut döndü defanstan. Şimdi uzaklaştırılan top 20 numaralı oyuncuda Orhan Aktaş. Bir orta tehlike, kafa vuruşu. Sefa geldi yine, Sefa Durmuş. Aradan Uğur'u gördü. Şimdi Sefa yine aldı topu. Kaleye şutunu attı ama. Emre Şeker. Sefa Durmuş. Bastı Sefa. Ortasını yaptı. Döndü top. Uğur. Uğur şimdi soluna aldı. Şutu. Yine Sefa'ya doğru döndü. Sefa bakalım bu sefer ne yapacak. Sefa yine soluyla iyi bir orta geldi. Pozisyon devam ediyor Yunus Öztürk. Şimdi o da ortaladı. Uğur indirdi gol pozisyonu. Süper bir gol. Gerçekten Yusuf Talu harika döndü. Tavana astı topu. Kullanılıyor. Arkaya doğru açıldı top. Artun gitti oraya, aldı topu Artun. Ortasında yaptı. Bir kafa gelir mi? İnanılmaz bir şekilde girmedi top. Olacak gibi geliyor. Sefa, Sefa kesti. Kafa geldi. Kaleciye döndü. Ahmet Furkan yine kaçtı. Ferit. Şimdi Uğur. Uğur'dan Alperen. Alperen'den Arda. Tekrar Alperen. Şimdi Sefa aldı. Sefa. Sefa sol ayağını aldı. Sefa çok iyi bir orta geldi. Vuruş girmedi, yine kaleciden döndü. Ve maçta bu son saniye pozisyonuyla sona erdi. Yine harika Sefa çok güzel bir orta yaptı. Artun da buluştu topla, iyi vurdu ama kaleci Emre Şeker önledi bu pozisyonu maçta. 1-1 sona erdi.